Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Ceviz ağaçlarında ya da diğer meyvelerde fark etmiyor. Uzun sürgünler yapıp üzerinde meyve sürgünleri oluşmayabilir ya da geç oluşabilir. Fakat bu meyve sürgünlerini oluşturmak için bazı budamalar yapmak gerekiyor. Eğer bu ağaca dikkat edersek üzerinde bir tane dahi meyve gözü yok, meyve sürgünü yok. İşte şurada bir tane gözüküyor ama gövdeye yakın bir yerde. Bunları Şubat sonuna doğru tamamıyla uç alımı yaparak şu gerideki görmüş olduğumuz gözlerden daha fazla sürgün yapmasını sağlayıp buralardan meyve almamız lazım. Yoksa eğer ben bunları derin bir budama yaparsam yine aynı şekilde bu şekilde uzun uzun sürgünler yapacaktır ama meyve oluşmayacaktır. Bunda da öyle. İşte bu ağaçlarda da böyle. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi neredeyse 1,5 metreye yakın, 2 metreye yakın sürgünleri var. Ancak meyve gözleri hiç yok. Daha doğrusu meyve sürgünleri yok. Meyve gözleri üzerinde var. Bu gözlerin sürgün yapması için çok derin olmamak kaydıyla uç alımı yapacağız. Bunu da Şubat'ın sonuna doğru yaparsak isabetli olur. Tabii herkes kendi yöresine göre farklı tarihlerde budama yapabilir. Yani bunda da aynı şekilde, bunda da aynı şekilde gördüğünüz gibi uzun sürgünler var. Fakat meyve gözü, meyve sürgünü oluşmamış. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.